Merhaba. Bugün yeni anne baba olacak ya da olmuş ebeveynlerle konuşma dili konusunda bir video yapmaya karar verdim. Bunu neden yapıyorum derseniz, 20 yıllık, 25 yıllık pediatri geçmişim boyunca hep gözlemlediğim şey, anne babalarla, yeni anne baba olacaklarla veya yeni anne baba olmuşlarla konuşma dili konusunda başarısız olduğumuzu gözlemledim. Ortamı çok geren bir dil kullanıyoruz. Toplum olarak eleştiriyi çok seviyoruz. Güzellikleri paylaşmayı, güzelliklerin üzerinde durmayı değil, olumsuz şeylere takılmayı, onları iyice belirtmeyi, büyütmeyi daha çok seviyoruz. Bu yeni doğan bebeğe zarar veriyor. Çünkü geldiği ortamı bulandırıyor, kötüleştiriyor. Şölen gibi yaşanması gereken bir olayın mutsuz olmasına neden oluyor. Anneyi babayı tedirgin ediyor. Ve o tedirginlik, o kaygı çocuğa miras kalıyor. Bu nedenle bazı ipuçlarından bahsedeceğim. Konuşurken nerelere vurgu yapmanız gerektiğine dair rehber olmaya çalışacağım. Öncelikle hamile olan bir aileyle karşılaştığınızda neler konuşmalısınız, nelere dikkat etmelisiniz konuşurken? Gebelik süreci büyüleyici bir süreç. Birçok değişimlerin olduğu bir süreç. Özellikle annenin duygu durumunun çok stabil olmadığı bir dönem. Çünkü hormonlarda çok büyük değişiklikler var. Bedeninde çok büyük değişiklikler var. Bu konu anneyi zorlayan bir konu. Anne zorlandığında tabii ebeveyn de zorlanıyor. Herkes kendi kimliklerini sorguluyor. Yeni bebeğe dair kafaları çok karışık. Bu aileyle konuşurken eleştirel ya da korkutucu ya da kötü anılar paylaşılmamalı. Bunları duymak istemiyor aileler. Herkesin kendi yaşadığı anıların güzel tarafını paylaşmasını öneriyoruz. Mutsuz taraflarını paylaşmayın. Bana gelen gebelik görüşmelerinde annelerin ilk söylediği şey, bana hayatımın bittiği söylendi. Niye hayatın bitsin? Böyle bir şey niye yeni gebe kalmış bir kadına söylersiniz? Yani niye hayat bitiyor ki? Hepimiz anne olduk. Bizden öncekiler de bizden sonrakiler de olacak ama kimsenin hayatı bitmiyor. Evet, ilk sene çok zor geçiyor ama sonrasında herkes yavaş yavaş o çocuğun bağımlılığı bittiği anda kendi hayatına dönüyor.
Ya da gebeliğinin zor geçtiğine dair olan anıları hep paylaşıyor insanlar. İşte bulantıları büyütüyor. Evet, bulantı oluyor ama ben çok kustum ya bütün ama hamileliğim boyunca, ama gebeliğimi bulantılarla ifade etmeyi hiç düşünmedim. O elbette ki hayatta olumsuzluklar var. Gebeliğin de bazı getirdiği olumsuzluklar var. Çirkinleştim, çok kilo aldım, çok bulantım oldu. Ama bunları hatırlamıyorum. Çünkü o süreçte ben bebeğimle bağlanmakla meşguldüm ve çok güzel bir hazırlık dönemi geçiriyordum. Bunları paylaşıyorum. Her hamile kadın gördüğümde gülümsüyorum. Onlara da bunu söylüyorum. Hayatın değişecek ve çok güzel değişecek. Muhteşem bir sürece girmişsin. Bu şekilde konuşuyorum. Kimseye bulantılarımı hakta anlatmıyorum. Eğer karşıdaki bana söylerse o zaman o bulantıların geçeceğini, onlarla mücadele etmenin yollarını, çok önemli olmadığını, hep yaptığım şey gidip kusup sonra tekrar yemek yediğimi, bunları anlatıyorum ama işte ağlamıyorum yani. Bulantım oldu diye ağlamıyorum. Hamilesiniz, bulantı olacak tabii. Yani bu sağlıklı bir hamileliğin bir parçası, korkacak bir şey yok. Bunu yeni hamile kalmış bir bayana anlatmanın hiçbir anlamı yok. Kendi düşük öykülerinizi ya da kendi kaybettiğiniz bebekleri de yeni anneye anlatmanın bir anlamı yok. Gebeliğin güzel, büyüleyici, size olumlu şeyler katan taraflarından bahsedin lütfen. Olumsuz anılarınızdan, olumsuz yaşantınızın olumsuz taraflarından lütfen yeni anneye bahsetmeyin. Kilosundan bahsetmeyin mesela. Çok kilo aldın, az kilo aldın. Bu onun problemi. Size sorsa bile bence olumlu söyleyin, yalan <laughs> söyleyin. Hiç yalan söyleyin dediğim bir konu yoktur ama genelde çok dürüst biriyimdir. Ama bir anneye çok kilo aldın demem. Sorsa bile çok güzel görünüyorsun derim. Bunlar ufak şeyler ama unutulmayacak yaralar bırakabiliyor. Bu yüzden lütfen gebe bir anneyle konuşurken olumlu bir yüz ifadesiyle ve olumlu kelimeler seçerek konuşun. Kesinlikle olumsuz anılarınızdan ve bahsetmeyin. Yeni gelmiş, yeni doğum yapmış ailelere geldiğinizde ise nasıl yardımcı olacağınıza dair konuşmalısınız aslında isterseniz. En çok yapacağınız, sana nasıl yardımcı olabilirim?
Senin yaşadığın bu süreçte nasıl yanında olabilirim? <laughs> En çok duyduğum şeylerde bebeği ben tutayım sen işini yap. Hayır, bebeği anne tutacak. Bebeğin anneye ihtiyacı var. Çünkü tanıdığı tek kişi o. Bebeği siz tutmayacaksınız. Bebeği siz bakım vermeyeceksiniz. Bebeğin altını siz değiştirmeyeceksiniz. Bebeğin banyosunu siz yapmayacaksınız. Bunlara gönüllü olmayın. Bunları annenin yapması için anneyi cesaretlendirin. Sen bunu yaparsın. Dilersen sana yardımcı olabilirim ama bu işlemlerin hepsini sen yapabilecek kapasitede bir kadınsın. Bir çocuğu dünyaya taşıdın, dünyaya getirdiysen yıkayabilirsin de en güzel sen yıkarsın, en güzelini sen yaparsın. Bu sözlerle, bu söylemlerle başlamak gerekiyor. Anneleri cesaretlendirmek, babaları cesaretlendirmek gerekiyor. Babaya sen tutamıyorsun. Hayır, yanlış bile tutuyorsa çok güzel tutuyorsun, şurasını şöyle yaparsan daha rahat edersin gibi söylemler kullanmak gerekiyor. Ay sen beceremedin. Hayır, öyle bir şey yok. Beceriyor o babası. Öğrenmesine fırsat vermiyoruz bu eleştirel dil yüzünden. Bazen anneler geliyor, anneliği kiraya vermiş. Kayınvalidesi, annesi çok müdahaleci ve mümkün değil izin vermiyorlar annenin annelik yapmasına. Bir de bayıldığım şeylerden biri, senin sütün yetmiyor. Nasıl yani? Kim karar verdi buna? Hangi şeyle? Ben bile söyleyemiyorum bir anneye senin sütün yetmiyor diye. Onun için o kadar büyük prosedürler ve izlemler var ki. 10 günden önce karar veremem bir annenin sütü yetiyor mu yetmiyor mu diye. Neden sütün yetmiyor diyorsunuz ki anneye? Niye moralini bozuyorsunuz? Niye ona senin sütün senin çocuğun için özel, harika bir iş yapıyorsun ve çok iyi beceriyorsun demek yerine niye senin sütün yetmiyor ya da senin sütün yaramıyor? Bebek kusuyor, annenin sütü yaramıyor oluyor. Nasıl yani? Olumlu konuşalım. Gülümseyerek konuşalım. Çok desteğe ihtiyacı var yeni anne babanın. Çok desteğe. Ve o dönem zayıf dönemleri. O dönemde yaptığınız her olumlu konuşma ömür boyu onların aklında kalacak. Her onları cesaretlendirmeniz onlarla birlikte yürüyecek. Geri dönüp o zamana baktıklarında sizin onlarla ne kadar güzel ve ne kadar olumlu konuştuğunuzu, onları ne kadar cesaretlendirdiğinizi düşünecekler. Lütfen olumsuz anılarınızı, eleştirilerinizi, gülümsemeyen yüzünüzü saklayın. Bir tarafa kaldırın, sandığa koyun. Mümkün olduğu kadar derinlere gömün.
Gülümseyerek ve olumlu şeyler söyleyerek ilişki kurun. Cesaretlendirin yeni anne babayı. Onlara yapabileceklerini, başarabileceklerini, bu işte çok başarılı olduklarını, iyi bir çocuk yetiştirdiklerini, yeni dünyaya gelmiş bebeklerini bakmakta, ona bakım vermekte çok başarılı olduklarını söyleyin. Bunları söyledikten sonra belki önerilerinizi söyleme hakkınız olabilir. Önce bunları söyleyeceksiniz, ondan sonra önerilerinizi yapacaksınız. Lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.